Selamun aleyküm kardeşler. Nasılsınız? Biliyorum biliyorum çok kızgınsınız ve bir çay dolduracağım baba. Bekle. Oğlum bizim bu saça başa ne olmuş la kardeş? Şimdi biliyorsunuz ki biz 6 aydır video çekmiyoruz. Piyasada yokuz. Şimdi ne oldu? Talhaokkaa sen neredesin kardeşim? Talhaokkaa aslında bir yere gitmedi. Talhaokkaa burada da. Şimdi yoğun iş sezonu başladı arkadaşlar. Şimdi yaza doğru bizim işler çoğaldığı için yorgunluktan öldüğüm için video çekemiyordum. Yani ayrıyeten bilgisayarım bozuktu arkadaşlar. Yani video çekemiyorum, yayın yapamıyordum. Video çekemiyorum mesela. Tam ilerleyeceğim. Tık bir donuyor. Bekliyorum böyle gelmesini. Editte uğraşırsın, şey yapar. Olmuyor. Bilgisayarda sıkıntı vardı. Anladınız? FPS'te sıkıntı vardı. Yayındayken işte ne bileyim internet problemi çektim. Çok şükür düzelttik de. Şimdi ben kendime yeni bir bilgisayar aldım. Borca girdim arkadaşlar. Taksitle bir tane bilgisayar aldım. Özelliklerini ekrana koyarım. Bakarsınız oradan. Ondan sonra sizi çok özledim biliyorum. Bana çok söveceksiniz. Abi sen neredesin amına diyeceksiniz. Haklısınız. Ama bundan sonra başlıyoruz baba. Hata lüksü sıfır inşallah. Genellikle YouTube'dan canlı yayınla devam etmeye çalışacağız. Ya video atacağım da yani canlı yayın daha çok olabilir çünkü edit yapacak kimsem yok. İşten geliyorum, editle uğraşsam sabah işe gidemem. İşim biraz ağır arkadaşlar. O yüzden hakkınızı helal edin. Ama videolarımızı aksatmıyoruz. En az haftada 2 video, 3 video atmaya çalışacağız. Yayınlarımızı da kaçırmayacaksınız. Her gün neredeyse yayında olacağım. Mesaiye kalmazsam. Benim tek gelirim YouTube falan değil. Benim bir gelirim yok sosyal medyadan. O yüzden mecbur hayat şartları çalışmak zorundayız. Evimiz kira vesaire vesaire vesaire. Neyse. Bu videoyu hemen YouTube'a yüklüyorum. Ez kollate reşnim.